çocuklar. Ya bir siktirin gidin ya. Çocuklar. Zaten sen Ne senin abi senin şeyin şah Hasan Sabo. Ey Allah'ım ya. zekalı seni. kaç seni. Üç abi. Bak koskoca adam olmuşsun eşek gibisin hala Türkçeyi sökememişsin ama. Çıkarı mı abi? Ne çıkarısı lan? Küçücük çocuğa çıkarı mı çıktın? lan mı? Ne çıkarı ha? <laughs> ha? ha Hadi kubar kubarsar Çünkü tarifi hadete gerek var Haranın rapilimdeki dumanlar Kameram haram harmana sabahlar Beyefendi gevelemeden rap Dilim ekmek gibi tek tek Lütfen pili bitmez beni bitmek Dilemek de bilmem bile pek ben tek rap Sevmem hip hop beat aksın Beşi şey taktım ben bırakın beni fark attım Trip atmana küt para fark etmem Seni Pata -pata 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 faktar Patavatsız vatsız madafaktar Hop dur bakalım delikanlı Medeni bir diyalog kuralım yok Tabi top 20'de bir numara kaldın Tabi çok saflın tabi de bir çok sağlam Kıymeti ver talihleri kap ne söyle taklit yap sigaramı yak sigaramı söndür sonra böyle mi davran bana dostların her gün Aynı muhabbet para var mı cigarım lazım arabanın koltukları deri beyler yanması lazım manitana bakması lazım kalkanı tartıp yola çıkmalı kazım rap kocaman bile vazım tepkini koy sert ol nament sabret kendini kaybetme Kala bana buna kız Afraksiyon olsun maksat bale yapışan dersine git Don dik kur sağlaman hep söyleme lütfen kız Volümünü cımbız kullan mikrofonu bıraktım Dızlan kal bitmeyi olsun olsun evdekine çöksün rahmetim şikayetin mi var lan Mesafe yok bir gel lan Love you bitch hesabı sevgi nefret aynı anda Hele bir siktir on git dilimini be üstüme gelmesene Bombok stilim ve deneyleri kıvırıp göte benzetmenler Fake MC, fake MC, patek TV Tipi rengarenk MC'ler hepsi birbiri gibi tek MC Benim hep bana para verdi kahretsin Şey Hogan, da burada sen ne be Yok kuralı yok bir nedeni yok Bir seveni sayanı paranın cebine sok Şitaf tip hop şi, tip hop Rap'in üçüncü kalite koktu Lokumu yuttu da kafa kapa değil. Takılı içimi yok Yüzüme bak gözünü çekme Gözlerimden aciz Başını kaldır havaya bak Bir bana kimin ben abisi E mesela turası yalakalıktır Hem de cebası nefesi yetmez Açılıp 12 kanalı kelime kelime yapılıp Yoluna yak bu zaman sanki başı Kart efendi part 16 bölü 2 bu mart tutuldu temeli mazisi Duvarda kan bir can Duvarda yansa canla yanmadı akıcı kan Damardan akacak havlayan sikik suratlı boğan <laughs> Oha Şeyh'im ne yaptın oğlum ne yaptın oğlum Abi ben de Hayvan bir daha olmasın güzel güzel Eyvallah <laughs> Çiçekler açtı Güllerim bu bahçe bek bebeklerin Silah dufek ver hep dilimle güneşe ters ikametim Şikayetim mi var lan Nesafe yok bi gel lan Love ya bitch hesabı sevgi nefret aynı anda Çiçekler açtı Güllerim bu bahçe bek bebeklerin Silah dufek ver hep dilimle güneşe ters ikametim Şikayetim mi var lan Nesafe yok bi gel lan Love ya bitch hesabı sevgi nefret aynı anda <laughs> Dans ettiğini sanıyorsan Tört ağzım Bugün ayın kaçıydı <laughs> Bugün ayın kaçıydı Neyse Benimle dans edemezsin Buraları benim <laughs> Peace